Serimize devam ediyoruz da ben bu seri, bu şu anda oynadığım seriye bir mod yüklemiştim. O yüzden etrafta bir tane Counter Strike işte, işte rastgele bir işte. Neyse. Ben her zamanki gibi ağaç kayıyorum. Tamam, yeter bu kadar. Benim yanımda zaten çalışma masası var. Dur. Okula gideyim. Alayım şunu. Çok iyi. Kayayım şimdi bunu. Lan ne oluyor? Aç. Ben bu arada daha önceki bölümde bakmıştım. Her zamanki gibi. Ne oluyor lan? Boş ver. Ne oluyorsa ne oluyor? Gene yapamadım şu. Gece oldu. Ne oluyor? Lan. Niye koyulmadı? Dur. Hele bu niye koyulmuyor? Çabuk. Ay. Tamam, sonunda. Yataktan çıktım. İşte yanıyor şerefsiz iskeletler. Yansınlar, yansınlar. Biraz daha yansınlar. <laughs> Şerefsiz gerizekalı iskeletler.
Hadi. Tamam. Nerede o yanan gerizekalı iskeletler? Oklarını alacağım gerizekalı. Kemik. Şimdi ne yapabilirim ben? Kemik tozu. Tamam, iyi. Hı. Beyaz boya istemez. Kemik tozum var. İyi. Demir golem neredesin? Lan demir golem. Kurtulduk demir golem burada. Kurtulduk demir golem. Demir golem yardım et. Burada bir yerde bir şerefsiz var. Çok sallıyor bana. Al şunu. Al şunu. Şunu da al. Al kemik tozlarını al. Koy koy. Aha demir golem hala orada takılıyor. Adamım demir golem. Niye? Adamım demir golem dedikten sonra anam ve ben. Yeah, oyalet. E. Neyse bunu buraya koy. Şimdi golemi tuzağa düşüreceğim. Biraz fazla oldu sanırım bu. Ve golem uzaklaşıyor. Videomda da bir şey başarayım Allah'ım ya. Lan çukule. Ne bakıyor? Bismillah. Ne oluyor lan?
Lan şerefsiz. Oğlum bir tane ok sallasam olacak şu gerizekalıya. Üç tane yeter mi kim buna? Ha gel gel. Gel lan buraya. Çukuli. Geber. Demir, demir goleme, demir kazmayla saldıran ben. İşte bu. Sen nereden çıktın lan Cuguli? Sizinle de doğru dürüst bir şey takızlanmıyor be kardeşim. Allah Allah. Demir golemi de ilk başta kurtar dedim bizi. Sonra <laughs> demir golemi öldürdüm. Yeah. O yönetim mujlo. Köylülerin içinden geçen tujlo. Neyse, nerede benim toprak ev? Toprak evimi arıyorum. Bunu ben yaptım. Toprak evim ta haritanın öbür ucunda kalıyor sanıyorum. Toprak evim, toprak evim, toprak evim. Oha. Yeah. Bir şey de başardım. Şuralara bir bakalım. Benim toprak evimden iz yok. Allah Allah. Nerededir bu benim toprak ev? Bundan sonra, bundan sonra benim evim bu ev. Hadi bakalım. Alalım bunu. Artık fazladan bir tane daha yatağımız oldu. Dur lan, meşale mi gördüm ben? Artık her şeyi yapabilirim. Bir tek tek bir şey yapamam. O da Stronghold. Neyse oğlum, ben madene iniyorum videonun sonlarına doğru. Watcha! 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 Buraları direkt elimle kıyayım ya ben. Sıkıntı olmasın. Bom. Şunu da alayım. Şunu da aldıktan sonra şurayı da kırayım. Ah, ne şansım var, madene düştüm.
Ve burada bir tek bu var. Bunu alıyorum. Devamı geliyor. Devamını da alıyorum. Eh, bitti. Sizin sansınız bu kadar büyük. Şunu da bir alayım. Şuraya koyayım. Tabii. İşte bir mağaranın devamı. Hadi koş. Koşun İsmail. İsmail. Ne oluyor lan? Kim hasar veriyor bana? Allah'ım boş ver onu bana. Aşağıdaki şeyleri ya. Zaten devamı geliyor alınca. Bildiğim madencilik yapıyorum ya. Şunu da alayım. Nice. Alayım şunu. Şuraya geçeyim. Şuraya çıkayım. Tamamdır. Madenimi yaptım ben. Burası benim maden yerimdi aga. Artık madenimin de olduğuna göre işte ne yapsak? Ne yapsak kime? He he he. Ne yapabiliriz diye bir bakayım. Dur bir. Yani şu anlık bir şey yapamıyorum. Bir kalkan yapayım. Bir de başka başka. Bir tane kalkanım var zaten artık. Yap kalkan.
Yani sanırım artık hazırım. Hem de iki tane kalkanlı bir olarak. Bir tane kalkanım var. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.